Meme kanserlerinde tanı yöntemlerini belirlerken hastanın yaşını ve aile hikayesini göz önünde bulunduruyoruz. Meme kanserinin tedavisi multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Multidisipliner yaklaşımdan kasıt sadece meme cerrahlarının değil, bu işle ilgilenen diğer branşların da tedaviye dahil olma sürecidir. Bu sorunun aslında net bir cevabı şu an literatürde vardır. Yapılmış yayınların hiçbir tanesinde meme kanserini tetikleyici böyle bir faktör saptanmamıştır. Merhaba, ben meme cerrahisi uzmanı doçent doktor Pelin Basım. Bugün sizlere meme kanseri ve tedavisi ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Öncelikle meme kanseri nedir? Meme kanseri tıpkı diğer kanserlerde olduğu gibi memeyi oluşturan hücrelerin kontrolsüz şekilde çoğalmasıdır. Meme kanseri belirtileri çok çeşitli olabilir ve kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Çoğu hasta memede kitle şikayetiyle polikliniklere başvururken memede şekil değişikliği, renk değişikliği, çöküntü, portakal kabuğu görüntüsü, koltuk altındaki lenf bezlerinde şişme ya da memede ağırlık hissi şikayetiyle de polikliniğe başvurabilirler. Buna benzer şekilde meme ağrısıyla da başvuran hastaların yüzde birinde meme kanseri insidansını görüyoruz. Meme kanserinde bir takım risk faktörleri sayılabilir. Kimler daha yüksek risk grubu altındadır? Örnek olarak vermek gerekirse erken adet gören bayanlar, geç menopoza girenler, hiç doğum yapmamış olanlar ya da otuz beş yaş sonrasında doğum yapmış olanlar, genç yaşlarda radyasyona maruz kalanlar, işlenmiş gıdaları çok tüketenler ve buna bağlı obeziteyle mücadele edenler, aşırı alkol kullananlar daha yüksek bir risk grubunu oluşturmaktadır. Bir diğer risk faktörü ise genetik meme kanserleri açısından oluşturulan risk faktörleridir. Ailede bir veya birden fazla meme kanseri hastası bulunan bireylerin daha sıkı tedavi edilmesi gerekir. Meme kanserlerinde tanı yöntemlerini belirlerken hastanın yaşını ve aile hikayesini göz önünde bulunduruyoruz. Genel olarak sistematik meme muayenesini kırk yaşından sonra polikliniklerimizde yapmaya başlıyoruz. kırk yaşından sonra mamografi ve ultrasonla yıllık değerlendirme yaparken otuzlu yaşlarda bize bir şikayetle başvuran hastalarda öncelikle ultrasonografik görüntülemeleri kullanıyoruz. Bu durum e, ailesinde meme kanseri olan hastalarda değişkenlik gösteriyor. Özellikle genç yaşta meme kanseri geçirmiş bir veya birden fazla yakını olan kişilerde ise bu geçirilen yaştan on yaş önce takip amacıyla polikliniklerimize başvurmalarını tavsiye ediyoruz.
Meme kanserinde en önemli faktörlerden bir tanesi hastalığın yakalandığı evre. Kabaca bahsetmek gerekirse biz hastaları tümörün boyutu, koltuk altına metastazı ve vücuda sıçrayıp sıçramamasına göre üç ayrı grupta değerlendiriyoruz. Erken evre meme kanserleri küçük tümörler ve koltuk altına sıçramamış lezyonlar, e, lokal ileri dediklerimiz memede kitle var ve koltuk altına sıçramış tümörler, uzak metastazlı hastalar ise meme kanserinin yanı sıra vücudun başka organlarında da tümörün görüldüğü hasta gruplarını oluşturmaktadır. İleri tanı yöntemlerinden bahsetmemiz gerekirse meme M R bize en çok yol gösterici görüntüleme yöntemlerinden olup burada da şüphesi devam eden hastalarda kalın iğne biyopsiyle kitlenin içeriğiyle ilgili bilgi sahibi olmaktayız. Meme kanserinin tedavisi multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Multidisipliner yaklaşımdan kasıt sadece meme cerrahlarının değil, bu işle ilgilenen diğer branşların da tedaviye dahil olma sürecidir. Tüm hastaların tedavi protokolleri bireysel olarak hazırlanır. Her hasta öncelikle cerrahi uygulanacak ya da öncelikle kemoterapi alacak diye bir genel geçer kurallar bütünü söz konusu değildir. Burada durum tamamen hastaya özel planlanan bir tedavi metoduyla gerçekleştirilir. Hastanın tüm verileri elde edildikten sonra hastalığın evresine ve tümörün biyolojisine bağlı olarak öncelikle cerrahi yapılan, öncelikle kemoterapi tedavisi gören ya da bunların hiçbir tanesinin uygun olmadığı hormonoterapi ile tedavi gören hastalarımız söz konusudur. Bu sıralamanın yapılabilmesi için hastanın tüm tetkiklerinin tamamlanmış, tümörünün biyolojisinin belirlenmiş, gerekli bütün e, evrakların toplanarak bir konseyden geçirilmiş olması gerekir. Böylece tedaviye karar verilir. Burada akıl karıştıran sorulardan bir tanesi de tüm memenin alınıp alınmayacağı hususudur. Genellikle hastaların en büyük endişesi memelerini kaybetme korkusudur. Bu korkuyu birazcık daha azaltan günümüz teknolojisinde öncelikle kemoterapi uygulamaları yaparak tümörlerin küçültüldüğü ve böylece memenin korunabildiği vakaların sayısının hızlıca artmasıdır. Peki tüm bu ilerlemiş teknolojiye rağmen hiçbir hasta memesini kaybetmez diyebilmek söz konusu mu? Böyle bir söz verilebilir mi? Hayır, böyle bir söz verilemez. Bazı hastaların gerçekten de memelerinin total olarak yani komple alınması gerekmektedir. Ancak eş zamanlı rekonstrüksiyon dediğimiz plastik cerrahi işlemleriyle bu hastalara aynı seansta yeni bir meme yapmak söz konusudur. Hangi hastalarda total olarak memenin alındığını konuşacak olursak, memenin tamamını tutmuş tümörlerde, enflamatuar meme kanseri dediğimiz halk arasında iltihaplı meme kanseri olarak bilinen kızarık, şiş, ödemli meme ile başvuranlarda, radyoterapi alamayacak, e, radyoterapi almasına kontraindikasyon oluşturan durumlar bulunan hastalarda, gebe hastalarda meme koruyucu cerrahi uygulayamamaktayız.
Meme kanseri tedavisi geçiren hastalar uzun bir süre doktor kontrolünde olmak zorundalar. Bu süre yaklaşık olarak ortalama bir on yılı bulmaktadır. Bu on yıl içinde ilk iki yıl üçer ayda bir, daha sonraki beş yıl altı ayda bir ve totalde on yıla kadar yılda bir bütün rutin muayenelerinin yapılıp gerekli tetkiklerin istenmesi gerekmektedir. Bu süreçte hastayı sadece meme cerrahisi uzmanı değil, aynı zamanda bir onkoloğun da değerlendirmesi ve bu şekilde sistemik bir hastalık olan meme kanserinin metastazlarının önüne geçilmesi amaçlanmaktadır. Meme kanserinden korunma yollarından bahsetmek gerekirse genel geçer sağlık kurallarının ötesinde aslında size çok fazla ayrıntılı verebileceğimiz bir ispatlı bilgi yok. Sağlığına dikkat eden, rutin düzenli kontrollerini yaptıran, beslenmesine dikkat eden, sporunu düzenli şekilde yapan, aynı zamanda işlenmiş gıdalardan uzak duran ve radyasyon içeren alanlardan ve manyetik alanlardan uzak duran bireylerde daha az görüldüğünü biliyoruz. Özellikle iri memeli kadınlarda daha fazla meme kanseri insidansı olduğu için meme küçültme operasyonlarının da meme kanseri için bir önleyici yöntem olduğu ile ilgili elimizde şu anda literatürde veriler söz konusudur. Sizlere meme kanseri ve meme kanseri tedavisi süreçleriyle ilgili bilgiler verdim. Şimdi de sizden gelen soruları yanıtlayacağım. En sık sorulan sorulardan bir tanesi meme kanserlerinin erkeklerde görülüp görülmediği. Evet, erkeklerde de meme kanserleri görülebilir ve hatta tüm meme kanserlerinin yüzde birini erkeklerde görmekteyiz. Erkeklerde görülen meme kanserleri maalesef çok daha geç evrelerde yakalanmaktadır. Bunun sebebi de erkeklerin bu konuda daha az bilinç sahibi olmaları, memelerinde ele gelen kitle nedeniyle hekime başvurularının çok geç dönemde gerçekleşmesi ve gerçekten de erkeklerde rastlanan meme kanserlerinin kadınlara oranla daha agresif seyretmesidir. Pek çok hastamdan gelen bir önemli soru da meme kanserini önleyebilmek için memelerin içinin boşaltılıp boşaltılmaması gerektiği hususu. Bizim hastalara böyle bir önerimiz yok. Açıkçası memelerdeki evet büyüklük meme kanseri riskini arttırdığı için meme küçültmeye bir yönlendirmemiz söz konusu. Ancak memenin komple olarak boşaltılması meme kanseri olmasını engellemez. Çünkü meme kanseri meme dokusu olmadan da oluşabilecek bir kanser türüdür. Yani her iki memenizin içini boşalttırmış olsanız da sizin geninizde eğer bir meme kanseri hikayesi varsa karaciğerinizde de tezahür edebilir meme kanseri. Dolayısıyla meme kanseri sistemik bir hastalıktır. Aynı şeker hastalığı gibi vücuda gezen bir rahatsızlık olarak algılanır. Bu aşamada profilaktik mastektomi dediğimiz, yani koruyucu meme boşaltma işlemi dediğimiz operasyonu biz sadece genetik testi pozitif olan hastalar için önermekteyiz.
Bir diğer başvuru sorusu da memede eline kitle gelen her hastanın bu kitleyi aldırıp aldırmaması gerektiği hususu. Burada aslında memedeki kitleleri sınıflamak gerekiyor. Yani her memede görülen kitlenin bir kanser olmadığını hastaya anlatmamız gerekiyor. Buradaki en önemli nokta kitleye gerçek tanıyı koyabilmek. Kitleler genellikle üç sınıfta inceleniyorlar. Non-proliferatif, yani asla kansere dönmeyecek kitleler. Proliferatif, yani kansere dönme riski olan, beş yıl, on yıl gibi bir aralıkta kanser geliştirme riski olan ya da zaten hali hazırda meme kanseri olan kitleler. Zaten meme kanseri olan kitlelerin cerrahisini yahut diğer tedavilerini yapmamız gerektiğini biliyoruz. Burada iş aslında bu proliferatif ve non-proliferatif dediğimiz kitlelerin arasındaki ayrımı yapmak. Biyopsi yaptıktan sonra kitlenin zararsız olduğu ve bu kitlenin burada durmasının hastanın ileride meme kanseri riskini arttırmayacağını ispatladıktan sonra bu kitlenin alınmasına gerek olmamaktadır. Ancak kitlede yıllar içinde tedrici bir büyüme varsa, kitlenin arkasında, sağında, solunda oluşabilecek bir tümöral dokuyu saklama ihtimaline karşı bu kitlenin alınması gerekebilir. Meme kanseri ameliyatı sonrası nasıl bir bakım uygulanacağına dair pek çok soru almaktayız. Bu konuda aslında erken evre ve geç evre olmak üzere bir takım e, ayrımlar yapmaktayız. Erken dönemde meme kanseri cerrahisi geçiren hastalarda genellikle şekerli gıdalardan uzak durmaları, sağlıklı beslenmeleri, egzersizlerine dikkat etmeleri, eğer koltuk altı lenf bezi diseksiyonu yapıldıysa o kollarıyla çok ağır yük taşımamaları, uzun süre güneşte kalmamaları, sıcak ortamda çok uzun süre bulunmamaları gibi önerilerde bulunmaktayız. Geç dönemde ise yine aynı şekilde koltuk altı diseksiyonu yapılan hastalarda o kolu enjeksiyon yapılacak ya da damar yolu açılacak bir organ olarak kullanmamaları, o koldan tansiyon ölçtürmemeleri, ellerini kesmemek için gerekli önlemleri almaları ve hatta kendi istekleri dışında bazen herhangi bir sağlık problemi geliştiğinde hastaneye başvurduklarında farkında olmadan o koldan damar yolu açılabileceği için pembe bir bileklik takarak kollarını korumaya almalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu sorunun aslında net bir cevabı şu an literatürde vardır. Yapılmış yayınların hiçbir tanesinde meme kanserini tetikleyici böyle bir faktör saptanmamıştır. Bu kullanılan koltuk altı deodorantların içinde eğer alüminyum ya da talk bulunuyorsa koltuk altındaki kıl köklerinin diplerini tıkadığı için hidradenit denilen e, koltuk altında başka bir kıl kökü iltihabına sebep olabilmekle beraber kanserle hiçbir ilişkisi yoktur.
Bugün sizlere meme kanseri ve tedavisi ile ilgili bir takım bilgiler verdim. Ee, erken teşhisin öneminden bahsetmeye çalıştım. Erken teşhis olan hastaların ne kadar hızlı şekilde tedavi sürecine girdikleriyle ilgili bilgi sahibi olmanızı sağlamak amacımdı. Ee, ilerleyen dönemde erken teşhis için kendi kendine meme muayenelerinizi ihmal etmemenizi öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.